Bir bilgisayar programının çalışma sistemi aşağıda verilen adımlardan oluşmaktadır. Sisteme iki sayı giriyorsunuz. Evet, sayıların ikisi de çift sayı veya ikisi de tek doğal sayı ise üçüncü adıma geçiyorsunuz. Şimdi bakıyorum bunların biri tek biri çift. Bunun için geçerli değildir ama bunun için ikisi de çift olduğu için geçerlidir arkadaşlar. İkisi de çift olduğu zaman dördüncü adıma geç diyor. Yok pardon, üçüncü adıma geç diyor. Üçüncü adıma geçelim. Bu sayıları toplayıp beşinci adıma geç. Toplayalım bunları. 4, 6 daha 10'un 0'ı elde var 1. 5, 7 daha 12, 1 de elde 13'ün 3'ü elde var 1. 5, 2 daha 7, 1 de elde 8. 4, 1 daha 5. 5, 1 daha 6. 65.830. Ne diyor 5. adımda? Elde edilen sonucun basamaklarındaki rakamların sayı değerleri toplamını ekrana yansıt. Toplayalım. 11, 8 daha 19, 3 daha 22. Bakın arkadaşlar ikinci bilgisayar 22 gösterecek. Bakıyorum burada 22 Ceyhan'da var. İşaretliyorum. Diğerine bakmayacağım arkadaşlar. İsterseniz siz aynı işlemleri yapabilirsiniz. Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA 2020 yılında Güneş sistemindeki en yakın komşumuz olan Mars'a yeni bir uzay aracı gönderecektir. Uzay meraklılarını bu görevin içine isimleriyle dahil etmek isteyen NASA ismini Mars'a Gönder adlı bir kampanya başlattı. Bu kampanyada formu dolduran ziyaretçilerin isimleri uzay aracının içindeki çipe yazılacak. Evet, gereksiz bir bilgi vermiş. Geçiyorum burayı. Aşağıda bu kampanyaya katılan bazı ülkeler, bu ülkelerin bulunduğu kıtalar ve bu ülkelerde katılan kişi sayıları verilmiştir. Evet, burayı biraz büyütmek istiyorum. Şöyle görünecek şekilde. Yukarıda verilen Avrupa kıtasındaki ülkelerden kampanyaya katılan kişi sayısı Amerika kıtasındaki ülkelerden kampanyaya katılan kişi sayısından kaç fazladır? Şimdi şöyle yapalım öncelikle. Nedir? Önce Avrupa'dakileri bulalım. Avrupa, Avrupa, Avrupa. Var mı başka Avrupa? Yok. Üçünü işaretledik. Bunları toplayalım. Bunlar Avrupa'dan katılacak olan kişiler. 95.316, 9654, 9654, 58.048, 58.048. Bunları topluyorum arkadaşlar. 10, 18'in 8'i elde var 1, 5, 10, 11'in 1'i elde var 1, 10'un 0'ı elde var 1, 10, 18, 23'ün 3'ü elde var 2, 10, 15. Nedir bu? 153.018 çıktı. Bu Avrupa'dan katılacak kişiler. Bir de Amerika'dan katılacak kişileri bulmam gerekiyormuş. Onu söylemiş bana. Amerika, Amerika, Amerika. 97.909 şu tarafta yapıyorum. 97.909, 22.419, 22.419, 908.
Bunları toplayalım arkadaşlar. 18, 26'nın 6'sı elde var 2. 1 burada 3. 9, 18, 22'nin 2'si elde var 2. 9, 11'in 1'i elde var 1. 10, 12. 121.236 kişi de Amerika'dan katılıyormuş. Bunlar arasındaki neyi sormuş? Kaç fazladır? Yani aradaki farkı sormuş. 121.236. Bunu çıkaracağım arkadaşlar. 8'den 6 çıkarsa 2 kalır. 11'den 3 çıkarsa 8 kalır. 9'dan 2 çıkarsa 7 kalır. 2'den 1 çıkarsa 1 kalır. 5'ten 2 çıkarsa 3 kalır. 0. 31.782. Niye böyle oldu bu? 31.782 değil 41.782 olması lazım. Bir yerde bir hata yapmışız. 14, 15. Burada elde 2 vardı arkadaşlar. Burası 16. Demin toplamada burada hata yapmışız. 16. Tamam. O zaman burası 4 olacak. 41.782 cevap Adana olur. Hoca bile bazen hata yapabiliyormuş değil mi arkadaşlar? <laughs> Gözden kaçmış. Şimdi bir sayının karesinin ne olduğunu anlatacağım size öncelikle. Bir sayının karesi ne demektir? Örnek veriyorum, 3 sayısının karesi demek 3'ün üzerine 2 yazacaksınız demektir. Bakın burada 2 üssü ifade eder, 3 tabanı ifade eder. Burada peki ne yapmamız gerekir? 3'ü tabanı yani 3'ü 2 defa yazıp çarpacaksınız demektir. 3 kere 3 9 eder. Yani 2 kere yazdım bakın. 3'ü şu 3'ü 2 kere yazdım. Bu anlama gelir. Peki küp ne anlama gelir küp? Bir sayının 3. kuvvetidir küp. Yani tabanım 2, üssüm 3. Bu küptür arkadaşlar. Şimdi küp dediğim zaman 2'yi 3 kere yazacağım ve çarpacağım demektir. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 anlamına gelir. Çiğdem Eylül ayının herhangi bir doğal sayının karesi veya küpü olan tarihlerinde kumbarasına 10'ar TL atıyor. Buna göre Çiğdem kumbarasına Eylül ayı boyunca toplam kaç TL atmıştır? Önce ben kareleri bulayım arkadaşlar. 1 kere 1 1, 2 kere 2 4, 3 kere 3 9. Hep karesini alıyorum. Bakın sayıların karelerini alıyorum. Üstünde 2 yazanlar. Yani mesela 3'ün karesi 9. 4'ün karesi 16. 4 kere 4 16. İşte 5 kere 5 25. Şuraya yazıyorum bakın. 25. 6 kere 6 36. Bir ay 36 olmaz değil mi? Bir ay içerisinde 30 ya da 31 gün olur. O yüzden 6'yı almıyorum. Bir de küplere bakıyorum. Küplerde 1'in küpü 1 zaten almıştık. 2'nin küpü bakın 2'nin küpü demin burada yaptık. Nedir? 8. 8'i işaretleyeceğim. Nerede 8? Şurada. Sonra 3'ün küpü bakın. 3'ün küpü nedir? 3 çarpı 3 çarpı 3 demektir. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. Bir de 27'yi işaretliyorum. 4'ün küpü 64 eder arkadaşlar. 4 çarpı 4 çarpı 4. O yüzden onu yazmıyorum.
Ne olacaktır o zaman bu? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 lira para toplamış. Cevabım Ceyhan olur. Evet, yine arkadaşlar size bir sayının karesini ve küpünü hızlıca anlatacağım. Bir sayının karesi, bir sayının, örnek veriyorum 2'nin demeyelim 3'ün diyelim. 3'ün karesi demek 3'ü 2 kere yazıp çarpacağız demektir ve 9 eder arkadaşlar. Bu kare demektir. 2'nin küpü üzeri 3 olduğu zaman 2'nin küpü diye okunur. 2'yi 3 kere yazıp çarpacaksınız anlamına gelir. O da 8 eder. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 şeklinde ifade edilir. Kare ve küpü size anlattım kısaca. Şimdi sorumuza gelelim. Diyor ki kare şeklindeki bir karton 100 tane işte eş parçaya ayrılıp sayılar yazılıyor. Bu kartonda içinde bir doğal sayının karesine veya küpüne eşit olan sayıların yazılı olduğu bütün kareler sayı görünmeyecek şekilde boyanıyor. Daha sonra bu karton kare şeklinde parçalar kesiliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu kartonda kesilen kare şeklindeki parçalardan biri olamaz? Ben şıkları yan tarafa aldım arkadaşlar net görebilmek için. Ona göre yorumlayacağım. Şimdi bakın arkadaşlar ben tek tek size şey söyleyeceğim. Hani 1'in karesi 1'e eşittir. Bu karalanacak. 2'nin karesi yani 2 kere 2 4. 3 kere 3 9. 4 kere 4 16. 5 kere 5 25. 6 kere 6 36. 7 kere 7 49. 8 kere 8 64. 9 kere 9 81. Bakın hep karesini alıyorum. Hep karesini alıyorum. Yani üzeri 2. Evet, 10 kere 10 100. Bakın bunlar karalandı. Bir de küpü olanlar var. Mesela 1'in küpü yine 1. 2'nin küpü 2 çarpı 2 çarpı 2 8'dir. 3'ün küpü 3 çarpı 3 çarpı 3 27'dir. 4'ün küpü 4 çarpı 4 çarpı 4 64'tür arkadaşlar. Zaten karalanmış 8 kere 8 de çünkü 64. Sonra 4'ü geçtim 5'e geldiğimde 5 kere 5 çarpı 5 çarpı 5 125 eder. Bizim kutumuz 100'e kadar sayıları vermiş. İşte bakın bu karalanmış sayıları burada yorumlayacağız şimdi. Dikkat edin bakın A'da 16 ile 27'nin üstünü kapatmış. Bakıyorum burada. Hani böyle bir kesit alabilmiş olabilir mi? Şurada başka renk alıyorum ben. Evet, 16 nerede? Şurada bakın. Ne yapmış? 16 ve 27 olan kareyi almış. Bakın 16 ile 27'nin üstü karalanmış. Bu olabilir. Bize neyi sormuş? Olamazı sormuş. Soruda hangisi olamaz diye sormuş. Şimdi B için 1'den itibaren 1, 2, 3 ve aşağıya 3 almış değil mi? 1, 21 aralığını almış. 1, 3, 21, 23 aralığını. Bakıyorum şöyle. Şöyle bir aralık aldığında evet sadece 1'in üstü karalanmış şeklinde ifade görebiliyorum. Bu da olabilir. Sonra C'ye bakıyorum arkadaşlar. C'de ne yapmış? 9, 8 ve 9'u. Bakıyorum şöyle. 8, 9, 10'u almış değil mi? 8 şuradan şöyle Bir saniye. 28'den aşağıdan yukarı doğru alalım. Şöyle bir ifade görüyoruz arkadaşlar. Tam yazamıyorum. Ekran çok üstte olduğu için yazmıyor. Önemli değil. Yani ben burada görüyorum arkadaşlar. 9, 8 ve 9'un karalandığını, diğerlerinin karalanmadığını görebiliyorum. Bu da olabilir. D'ye baktığımda 64'ü almış. 64'ün aşağısında 77, 78'i de almış. Bakın dikkat edin, 78'i almış. Peki burada ben 64'ün altına baktığımda, şurada 64'ün altına baktığımda 74, 64, 74, pardon 77. Burası nasıl olmuş öyle ya? 74, 84, 94. Heh, tamam. Şöyle bir şey almış değil mi? 87, 97. Şöyle bir kesit almış. Bu kesiti alırken arkadaşlar ne olmuş? Dikkat edin. Sadece burası karalanmış. Bizde ama burada kendisi 84'ü de karalmış. Hatta şu aşağıda 97'yi de karalamış. Olmaz değil mi arkadaşlar? O yüzden cevabım Denizli oluyor. Üslü ifade. Size ufak bir tanım yapayım arkadaşlar. Yine sayının karesi demek. İşte bir sayının karesini yazdığınız zaman alt taraf tabandır, üst taraf üsttür. 3'ün karesi diye okunur. 3'ü 2 kere yazacağım anlamına gelir. 3'ü 2 kere yazacağım ve çarpacağım anlamına gelir. 3 kere 3 9 eder. Bu şekilde arkadaşlar. Sayının küpü nedir? 2'nin küpü olarak yazdığımı düşünün. 2 üzeri 3, 2 tabandır, 3 üsttür. 2'yi 3 kere yazacağım anlamına gelir. 1, 2, 3, 2 kere 2, 4, 4 kere 2, 8'dir bunun sonucu. Bakın karesini ve küpünü size kısaca anlattım. Kütle ölçmeye yarayan eşit kollu terazinin bir kefesine cisim, diğer kefesine ağırlık konulur. Terazide sağ ve sol kefeler aynı seviyede olduğunda denge sağlanmış olur. Terazi dengede olduğunda cismin kütlesi kullanılan ağırlıkların kütleleri toplamına eşittir. Bir paketin kütlesini bulmak isteyen Zeynep, aşağıda verilen eşit kollu teraziyi ve ağırlıkları kullanmıştır. Kullanılan her ağırlığın kilogram cinsinden kütlesi üslü ifade şekilde ağırlıkların üzerine yazılmıştır. Şimdi şekle geçeceğim arkadaşlar. Bunları okudum çünkü şekille soru aynı anda sığdırdığımızda çok küçük oluyor. Zeynep terazinin sol kefesine paketi, sağ kefesine 2 tane mavi. Bakın bundan 2 tane koyuyormuş. Bir tane sarı, 3 tane kırmızı. Ağırlık yerleştirdiğinde terazinin dengede olduğunu görüyor. Buna göre Zeynep'in terazinin sol kefesine koyduğu paketin kütlesi kaçtır? Bakın 2'nin küpü demek 2'yi 3 kere yazıp çarpacağız demektir. Ne yapar? 8 yapar. Bundan kaç tane var? 2 tane var. 8 kere 2 16 eder. O yüzden buraya 16 yazıyorum. 5'in karesi 5 çarpı 5 demektir. 25 eder. Bundan bir tane olduğu için 25'i olduğu gibi yazıyorum. 3'ün karesi demek 3 çarpı 3 demektir. 9 eder.
3 tane olduğu için bundan da 9 kere 3, bakın 9 ile 3'ü çarpıyorum 27. Bundan da 27 oluyor. Topladığım zaman 13, 5 daha 18'in 8'i elde var 1, 2, 4, 5, 1 de elde 6. 68 kiloymuş paket. Cevabım Denizli olur arkadaşlar. Aşağıda çoktan seçmeli 10 sorudan oluşan bir sınavdaki soruların doğru cevapları verilmiştir. Burası cevap anahtarıymış arkadaşlar şurası. Bu sınavda öğrencilere doğru cevapladıkları her soru için 10 puan verilirken öğrencilerin yanlış cevapladıkları her soru için 3, boş bıraktıkları her soru için ise 1 puanları alınmaktadır. Yani her yanlışta 3 çıkaracağım. Boşlarda da 1 çıkaracağım. Aşağıda Kaan'ın bu sınavdaki sorulara verdiği cevaplar verilmiştir. Bakalım arkadaşlar, cevap anahtarına göre bir Adana doğru yapmış. Buradan bir 10 puan alır. İkinci soru Bursa, cevap da Bursa. Evet, buradan da bir 10 puan alır. Üçüncü cevap Bursa, kendisi Ceyhan yapmış. Eksi 3 puan aldı. Dördüncü soru Ceyhan, kendisi Ceyhan yapmış. 10 puan alır. Beşinci soru Denizli, kendisi de Denizli yapmış. Bir 10 puan daha aldı. Altıncı soru Ceyhan, kendisi Denizli yapmış. Eksi 3 puan aldı. Yedinci soru Denizli, boş bırakmış. Eksi 1 aldı. Sekizinci soru Adana, kendisi Bursa yapmış. Eksi 3 aldı. Dokuzuncu soru Bursa, kendisi de Bursa yapmış. 10 puan aldı. 10. cevap Denizli, kendisi de Denizli yapmış. 10 puan aldı. Topluyorum şimdi bakın 10, 20, 30, 40, 50, 60 puan geldi. Çıkaracağım sayılar 3, 6, 9, 10. 10 tane de çıkaracağım. Yanlış ve boşlardan dolayı 50 alır arkadaşlar. Cevabım Adana olur. Bir bina görevlisi aşağıdaki asansörü kullanarak her birinin kütlesi 47 kilogram olan kütleleri binanın en üst katına taşıyacaktır. Bu asansör 375 kilogramdan fazla yük koyulması durumunda hareket etmemektedir. Bakın arkadaşlar, burada asansörün zaten kapasitesini 375 olarak bana belirtmiş şu sarı bölgede. Aşağıda da kutulara 47'şer kilo yazmış. Buna göre kütlesi 74 kilogram olan görevli asansöre kütleleri 47 olan kolilerden en çok kaç tanesiyle bindiğinde asansör hareket eder? Şimdi asansör 375 kilo alabiliyor. Adam 74 kilo. Çıkaralım. Ne kalır? 301 kilo daha yükleyebiliriz koli. 301 kiloluk koli koyabiliriz. Ben bundan kaç tane koyacağımı nasıl bulurum? 47'ye bölerek tabii ki. Bakın 301'in içinde 47 6 kere vardır. Peki hocam 6'yı nasıl hemen bulabildiniz? Bakın arkadaşlar 47'yi 50 olarak düşünün. 6 ile 50'yi çarpsam 300 eder. Bakın 300 ediyor. Yani bu 50 bile olsa 300'ü geçmiyor zaten. O yüzden hani 47 300'ü hiç geçmez. Olmazsa 5'i denerim. Ama 7 kesinlikle değildir. Hadi yapalım. 6 kere 7 42'nin ikisi elde var 4. 6 kere 4 24. 2, 4 de elde 28. Çıkardığım zaman ne kalacaktır arkadaşlar? 11'den 2 çıkarsa 9. 9'dan 8 çıkarsa 1. 2'den 2 çıkarsa 0. Bakın 19 kilo daha yükleyebilirim normalde ama 19 kiloluk bir koli yok. O yüzden toplamda 6 tane koli ve adam da binebilir. 6 koli yükleyebiliyorum. O yüzden cevabım Ceyhan.
Mehmet Usta 552 santim uzunluğundaki tahtanın tamamını kullanarak 180 santim uzunluğunda bir merdiven yapacaktır. Bunun için tahtayı aşağıdaki gibi aralarında eş olan ikisi uzun dördü kısa toplam 6 parçaya ayırıyor. Bakın arkadaşlar, boy 180 olacağından şu uzunlukların her biri 180. Bundan 180 180 iki parça aldım. Toplamda 360 eder. 180 180 daha 360 eder. Şimdi tamamı 552 idi. Ben 552'den 360'ı bir çıkarayım önce. Elimde ne kadar tahta kaldı onu bulayım. Sonra bu bulduğum sonucu 4 eş parçaya böleyim. 552'den 360'ı çıkaracağım. 2'den 0 çıkarsa 2 kalır. 15'ten 6 çıkarsa 9 kalır. 4'ten 3 çıkarsa 1 kalır. 192. Bakın 192'yi şöyle 4 tane eşit parçaya bölüyorum gördüğünüz gibi. Zaten merdivende de 4 parça var. O yüzden bunu 4'e böleceğim. Ne diyor? Kısa parçaların uzunluğunu soruyor zaten. Bunun sonucu olacaktır bu da. 19'da 4 4 kere var. 4 kere 4 16 çıkarırsam 3 kalır. 2'yi aşağı indiririm. 32'nin içinde 4 8 kere var. 8 kere 4 32 çıkarırsam 0 kalır. Cevabım 48 olur arkadaşlar. Her biri, şunların her biri 48'miş. Yeşilay haftasında yayınlanmak üzere Sigarayı Bırak, Hayatı Bırakma isminde biri 1,5, diğeri 2 dakika süren kısa filmler hazırlanmıştır. Bakın 1 dakika 60 saniyedir. O zaman 1,5 dakika 90 saniyedir. 2 dakikada 120 saniyedir. Bunları bilelim. Bu kısa filmin her bir saniyesinde 24 tane fotoğraf art arda gösterilmektedir. Hazırlatılan bu kısa filmlerde gösterilen fotoğraf sayıları arasındaki fark kaçtır? Bakın arkadaşlar, burası 90 saniye boyunca oynatılmış. Her saniyede 24 tane fotoğraf. O yüzden bunları çarpacağız. 4 kere 0 0, 9 kere 4 36, 2 kere 0 0, 2 kere 9 18. Bunları topluyorum. 0, 6, 11'in biri elde var 1, 2, 2160. Şuraya yazıyorum 2160. Kırmızıyla kırmızı üst üste geldiği için bu şekilde yazdım da. Şimdi burada da 120 tane var. Yine 24 tane, yani 120 saniye. Her saniyede 24 fotoğraf. O yüzden çarpıyorum. 4 kere 0 0, 4 kere 2 8, 4 kere 1 4, 2 kere 0 0, 2 kere 2 4, 2 kere 1 2. Topladığım zaman ne olur? 0, 8, 8, 2. 2880. Burada 2160 vardı. Neyi soruyor? Arasındaki farkı soruyor. 2880'den 2160'ı çıkaracağız. 0, 2, 7, 0. 720 kalıyor arkadaşlar. Cevabım Bursa oluyor bu yüzden. Kenar uzunlukları A ve B olan dikdörtgenin alanı A çarpı B'dir. Bunu gözümüzle de görelim. Şöyle bir dikdörtgen olduğunu düşünelim. Buranın 3 santim, buranın 7 santim olduğunu düşünelim arkadaşlar. Alanını nasıl bulurum? Şu ikisini çarparak bulurum. İki kenarı çarparak. 7 kere 3 21. Bunun alanı yani şurası şöyle 21'miş. Bu şekilde bir ifade vermiş bize. Sonra devam ediyorum arkadaşlar soruyu okumaya. Daha sonra büyüteceğim soruyu.
Ayşe Hanım halılarını yıkatmak için 4 farklı firmadan fiyat teklifi almıştır. Bu firmaların halının türüne göre metrekaresini yıkama fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Şuradaki tabloda her metrekare için bakın mesela el dokuma halıları metrekaresine 10 lira alınıyor. Makine halıları metrekaresine 8 lira alınıyor. Bu şekilde arkadaşlar ifade edilecek. Şimdi öncelikle biz tabi halıların ölçülerini bulalım. Halıların ölçüleri nedir bu? Bakın 3 kere 4 12. Bunun alanı 12'ymiş. 3 kere 4 12. Bunun da alanı 12'ymiş. 3 kere 2 6. Bunun alanı da 6'ymış arkadaşlar. Şimdi bakın bu sayıları bu sayılarla çarpacağım. 10 çarpı 12 ne yapar? 120 yapar. 12 çarpı 12 144 yapar. 12 çarpı 16 ne yapar arkadaşlar? 192. Ondan sonra 12 çarpı 10 yine 120 yapar. Şimdi bu işte K firması el dokuma halısı için 120 lira para alırmış. L firması 144 lira alırmış. Bu şekilde. Şimdi aynı şekilde makine halılarını ne yapacağız? 8 ile çarpacağız burada. 8 çarpı 12 şurada 96 eder. 8 ile 12'yi çarparsak 96. 6 çarpı 12 72. 8 çarpı 12 yine 96. 6 çarpı 12 72. Bakın işte N firması 72 lira alacakmış. M firması 96 lira alacakmış makine halıları için. Bu şekilde ifade ediyorum. Şimdi burada da yün halılar bakın neydi? 6 metrekare. O zaman 6 ile 6'yı çarparsam ne yapar? 36. 6 ile 7'yi çarparsam 42. 6 ile 5'i çarparsam 30. 6 ile 8'i çarparsam 48 lira oluyormuş. Şimdi bunların ne olacak? Bakın K firması bütün bu fiyatları toplayacak. Bütün bu 3 fiyatı toplayacak ve bize bir fiyat verecek. Çünkü Ayşe Hanım'ın 3 tane halısı varmış. Şimdi bunları topladığım zaman ne yapar? 252 lira para yapar. Bakın K firması bu tarafa yazacağım toplamları. 252 lira alırmış. Şu 120 artı 96 artı 36 252 lira yapıyor. L firması ne kadar alıyor? 144 artı 72 artı 42. Bu da 258 lira yapıyor arkadaşlar. Ben bunları hızlıca topluyorum. Siz alt alta yazıp toplayabilirsiniz isterseniz. M firması 192 artı 96 artı 30. Ne kadar alıyor? 318 lira. N firması 120 artı 72 artı 48 240 lira para yapıyor arkadaşlar. O zaman en ucuzu hangisi olmuş oluyor? N firmasıyla 240 lirayla N firması en ucuzu oluyor. Cevabım Denizli oluyor bu yüzden.